Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektör yolculuğumuza Muğla Bodrum'dan devam ediyoruz. Vinç sektörüyle ilgili hizmetler sunan çok özel bir firmadayız ve yanımızda firma sahibi Sayın Fırat Durmaz var. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Öncelikle bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerimize geçmeden önce sizleri biraz tanımak istiyoruz.
Ben Fırat Durmaz, 1995 Muğla Bodrum doğumluyum.
Hı hı.
Bu babamızdan kalan bir meslek. Bunu devam ettiriyoruz artık.
Harika. Hı hı.
Babam 1985 yılında beri bu işin içinde operatör olarak başladı.
Harika.
2018 yılında da biz firmamızı kurduk.
Hı hı.
6 senelik bir firmayız şu anda.
Hı hı.
Babamdan devraldım artık firmayı. Ben yönetiyorum şu anda.
Aslında babanız da çekirdekten gelmiş, operatör olarak başlamış, o alanda geliştirip sizlere bırakmış.
Tabii, tabii, tabii.
Siz de daha geliştirerek üçüncü bir nesle bırakmayı aslında hedefliyorsunuz.
Evet, evet doğrudur.
Bu anlamda biraz da işletmemizi tanıyalım, firmamızı tanıyalım. Verdiğiniz hizmetler nelerdir?
Biz vinç firması olarak tekne taşıma, konteyner taşıma, ağaç budama işlemleri, palmiye.
Hı hı.
Burada tabi burası yazlık bölge olduğu için otellerde palmiye işli palmiyeler çok olduğu için palmiye budama işlerini yapıyoruz.
Hı hı. Harika. Hı hı.
Teknelere motor koyma, motor çıkarma işlemlerini yapıyoruz.
Hı hı.
Çelik montajlarımız var. Çelik montajlarına gidiyoruz. İnşaat firmalarına vinçlerimizi kiralıyoruz.
Harika.
İnşaat aşamasında insan gücünün yetmediği malzemeleri vinçlerle kaldırıyoruz. Hani vinçle olabilecek aklınıza ne geliyorsa onlarla biz yapıyoruz.
Yani her türlü sektörde aklımıza gelebilecek her şeyde sizlere ulaşabilirler.
Evet. Evet.
A'dan Z'ye bu anlamda hizmetlerimiz devam ediyor.
Doğrudur.
Şimdi takdir edersiniz ki sektörde de yalnız değilsiniz. Bu anlamda sizi diğer firmalardan ayıran farkı soracağım.
Bizi diğer firmalardan ayıran en önemli fark bizim çekirdekten gelmiş olmamız.
Hı hı.
Ve işlere zamanında müşteriye biz mesela saat 9'da dediysek 9'da her zaman müşterinin kapısındayızdır mesela.
Hı hı. Harika.
O bizim çok güzel bir avantajımız.
Harika.
Verdiğimiz işlere zamanında varmak. Bir de makineleri biz kendimiz kullanıyoruz.
Çok güzel.
Biz de operatörük. Tabii insan kendi kullandığı zaman bir müşteriye gittiği zaman daha böyle itinayla yaptığı için daha böyle güzel bir verim alıyoruz. Müşteriler tabii bundan memnunlar. Hani genelde bu yönlerden dolayı tercih ediliyoruz biz.
Hı hı. Bu anlamda zaten bu güzel hizmetlerden yararlanmak isteyen insanlar için konum olarak yakında bir yerdeyiz.
Tabii.
Hizmetlerden faydalanmak isteyen insanlar nereye gelmeli?
Konacık Bilge Sanayi sitesindeyiz biz şu anda.
Hı hı.
Buradan ama telefonla zaten herkese bir telefon kadar yakınız biz.
Hı hı.
Bizi aradıkları an zaten ulaşabilirler.
Hı hı.
Konacık'ta duruyoruz Bilge Sanayi sitesinde ama iş olduğu sürece bütün Muğla bölgesine, Fethiye, Marmaris, Datça her yere hizmet veriyoruz şu anda.
Harika. Tam da bunu soracaktım aslında. Faaliyet alanlarımız oldukça geniş.
Evet.
Hizmet ağımız oldukça geniş. Bu anlamda Türkiye genelinden de yardım isteyen insanlar olursa gidiyor muyuz?
Türkiye genelinde yani şöyle söyleyeyim, Muğla dışına çıkmıyoruz biz ama Türkiye genelinde atıyorum İzmir'den bir iş geldiği zaman bizim zaten sitemiz Türkiye genelinde çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani İzmir'de, atıyorum İstanbul'da bizim tanıdık vinççi arkadaşlarımız var, beraber çalıştığımız.
Hı hı.
Onlarla paslaşarak, onlar da keza burada olduğu zaman biz de yanıtlaşarak, cevaplaşarak şey yapıyoruz.
Hı hı. Yani aslında biz yetişemediğimiz takdirde talepleri aslında çevre illerden de yardımcı olarak gönderebiliyoruz diyoruz.
Tabii ki, tabii ki, aynen. Bizim mesela yetişemediğimiz çok iş oluyor. Makine yetmiyor bazen.
Hı hı.
Burada sağ olsun arkadaşlarımız, diğer vinç firmalı arkadaşlarımız var. Onlardan yardım istiyoruz. Onlar da aynı şekilde. Burada devamlı bir hani insanlar burada firma rakip şeklinde değil de daha çok arkadaş halinde.
Hı hı.
Yani herkes birbirinden, bütün firmalar, vinç firmaları, otokursu, herkes birbirine yardımlaşarak döndürüyoruz çarkı.
Çok güzel. Hı hı. Harika. Bu anlamda alanında uzman ekibimizle beraber aslında kalite anlayışımızla beraber hizmetlerimize devam ediyoruz diyoruz.
Evet.
Biz verdiğiniz kıymetli bilgiler adına çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler.